Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün oynayacağız. Ya şimdi ben bu kanalı yeniden başlamak istedim ama başlayamayacağım için. Ee, ben yapamayacağım için. Ablam falan sordum, uğraşalım falan dedi. Tamam dedim, ben de bu kanaldan devam ediyorum dedim. Tamam. Neyse, bundan devam ediyoruz. Bugün Granny oynayacağız. Bugün Granny oynayacağız. Bakalım götümüz yerse inşallah. Yani. Eski kanallarımda küfür ediyordum ama şimdi etmeyeceğim. Tabii korkunca bazen edebiliyorum. Falan diyebiliyorum. O kadar olur. Yani olur. Sesi de açalım, götünüz korksun. <laughs> Hadi başlıyoruz. Play. Sonradan Hard'a, Extreme'e de alacağım ben bunu. İlk çektiğim için bunu, ilk çektiğim için bunu. Yani böyle. Normal bakın. Normal. Bakın medium falan. Onları hiç oynamıyorum. Ne? Christmas mı? Christmas oynayalım mı? Neyse, Christmas'ı da başka bir gün. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Bugün yiyecek mi bakalım. Yemeyecek diye görünüyor ama <laughs> bence biz iki saniyede kaybederiz. Hiçbir şey de bulamayız var ya. Öyle hissediyorum. Ne? Sen hissetmiyor musun? Tamam. <laughs> Allah Allah. Çok da uğraşacağım sanki. Evet arkadaşlar. Bugün Granny çekiyoruz. İnşallah buradan gelmez. Ah, bok çıktı. Ah. Buraya geliyor, kaç. Kaç kaç kaç. Ha, bu ne karke. Arabadan kaçacağız <laughs> arkadaşlar. Durun, bu burayı kapatıyor. Heh, tamam. Hop, düğmeye basalım, uçalım. Bu... Adam bir şey bir şey verir ya. Bakın. Size bir bug, bug anlatacağım. Bu hani bu çarkı koyduğumuz yer var ya. Çarkı koyduğumuz yerin anahtarını bulup orada bir bug yapıyorum. Eğilme bug'ı falan. O çok iyi oluyor. İçinden değişik değişik şeyler çıkabiliyor bazen. Oğlum benim parmağım gözüküyor burada ya. Geldi buraya, where are you falan dedi ama. Ne where are you götü?
Bir, iki, üç. Aha. İkinci çarkı da bulduk. Ben bununla uğraşmak istemiyorum ya. Anam satayım. Vereyim. Ya şimdi bu sese mesele duyarlı yani. Ben bir şey yapamıyorum abi. Ben burada bir şey yapamıyorum. Sese duyarlı oğlum bu. Ne? Ya bak göt gidiyor. Hay ananı avradını. Bas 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 bas. Ne var burada? Bok var anasını satayım. Ne var ya? Bak şimdi taktiği izle, taktiği. Bak şimdi. Aman. Amına. Amına koy. Ya Emirhan bunu nasıl yapıyordu ya? Tamam. Yaptık. Bilet oraya gitti. Benim parmağımı göreceksiniz arkadaşlar. Yani başka çare yok. Anana da gıtır da git. Oh. Hay ananı yurdum. Sıçtı. Öyle de olmaz ki ya. Neyse kamera şurada mı olsun? Dur bakayım ben bir. Şu kötü bayıldayım.
Bak nasıl bayıldı ama. Ağzına. Bir dakika. Ben bir dakika ben ne, neler yapmam? Aha. O araba. Her şeyi de, her şeyi ortada topluyoruz, tamam mı? Hay anam. Parmağım niye gözüküyor ya? Ben böyle tabletin anasını. İlla ki gidip bir şey almamız lazım yani. Bir dakika doldu mu lan? Bir dakika dolmadı ya. Dolmadı ya, bir dakika. Ana. Bir dakika dolmadı ya. Değil mi? Aa, kuş yemi bulduk. Orada ne vardı? Ben bakmayı unuttum orada. Ne vardı? Sana gidelim ben. Bak. Gelmiş. Gel. Video kaç dakika oldu lan? sekiz dakika. İyi. Aman. Yanlış yere koydum. Koydum derken öyle koymadım ya. Sen ne hemen şey yapıyorsun ha. Nereden gördün? Bas abi, bas abi, bas Abi bas gidelim abi. Ya ben şu kamerayı buradan çekemiyorum ya. Elim böyle böyle geçiyor ya. İki saattir böyle böyle böyle. Böyle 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 böyle. I see you. Şimdi de çık çık çık. Çok güzel. Onu bir tarafına sok. Oraya niye koydun göt? İyi, okey, tamam. Şimdi bunu aldık ama ne yapacağız? Ne yapıyorduk bununla? Bir oradaki şeyi de kesiyorduk. Ben orada bir tane bug biliyorum. Tamam, onu yaparım. Bug'la bitireceğiz oyunu. <laughs> Bug'la bitireceğiz oyunu anasını satayım. Orada bir bug biliyorum ben. Tamam, onu yaparım. Tamam. Orada ne var acaba? Çok merak ediyorum. Ne? Ya elimin ayarını... Ama bu ibnelik şimdi yani. Bu video birazcık uzun olacak. Çünkü bitirmeden gitmeyeceğim. Hiç kesmeyeceğim de. Hile yapıyorum falan diyeceğiniz.
Do you want to play hide and seek?
Hadi. Böyle mi durayım oğlum ya? Videoda ben gözükmüyorum anasını satayım. Şöyle yapalım o zaman. Hı, tamam.
Aç. Nereden görüyorsun? Açsana. Bak küfür edeceğim. Kur'an çarpsın, çarpacağım bir tane. Gel buradan mı? Bir de bilmiyormuş gibi böyle böyle yapıyor. Sanki bilmiyorum. O iyi bir silahımız oldu bari. Oradan mı çıkar acaba? <laughs> Git. Delilendirme beni, çakacağım bir tane ağzına. Ya yürü git. Gelse sprey yapacağım. Oğlum harbi korktum lan. Hı, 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 öyle miymiş? Hı, hı. Ama harbiden altıma sıçtım. Ya şimdi düşündüm, spreyi sıksam bu yine gelecek. Sıkmasam yine gelecek. Yani ikisi de aynı bok olduğu için. Çok da takmak istemedim. Hı?
Bu Master Key. Bu ne lan? Aa, kanalizasyon. Kanalizasyon. Kanalizasyona hiç iner miyiz ya? Dudak, dudaklarım eriyor ama. Ne yaptım lan ben? Gelme lan. Gelme, götüm titriyor şu anda, gelme. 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 Ya adamlar da şurada elli tane şey çıkıyor. Bana hiçbir şey çıkmıyor. Vallahi öldüreceğim ha. Gidip kafasını yumruklayacağım vallahi. Bak adamlar da şurada seksen tane şey çıkıyor. Bende bok çıkıyor ya. Gel götüme gir. Ha, kitap buradaymış, iyi. Yürü. Oraya bakmadık, bakarız oraya. Bak. Abi hiç mi bir bok çıkmaz ya?
Do you want to play hide and seek?
Bak adamlar da burada seksen tane şey çıkıyor. Adam da burada iki tane şey çıkıyor bazen. Bende ne var? Bok. Hile mi kullanıyor acaba onlar?
Merhabalar amcamın doğurdukları. Gel gel. Beni yenemezsin oğlum.
Do you want to play hide and seek?
Kapıyı kırdı. Oh tamam, kırmadı. Buna kodumun o bungası. Sikeceğim, bu aletler nerede ya? Hala bak sinirlendim he. Ne küfür ediyorum tövbe. Allah. Aa, bir bak daha biliyorum.
Sıktım. Sıktım. Abi sprey sıktım. Ya amına. Al oynayayım. Hadi oynayayım ya. Ya bu ne amına. Abi yirmi iki dakika olmuş ya. Çok uzun o. Çok uzun ya. Bak. Elim böyle böyle geliyor bak. Bak amına koydum. Ya nasıl yakalayabiliyor ya? Vallahi yaptım. O yaptım. O yaptım. Oh oh oh. Alet yok alet. Alet yok. Alet yok amına koyayım. İki tane mi? Bekleyin bakalım olacak mı? Bugün. Bakın daha doğrusu. Kendi düşürdüğü şeye gelmese. Koydum. Ne siktir et. Şurada var bir tane. Şunu. Şunu kazalım. Siktir git artık. Bak vallahi yine küfür etmeye başladım ya. Bak sinirlendiriyor ya.
Kendi düşürdüğü şeye gelmese iki iki sikeyim. Bak. Gelmiyor. Tamam. Anladım. Eşya kalmadı anasını satayım ki. Eşya kalmadı yani. Kalk, kalk, kalk. Ya tuzak koya koya geliyor ya. Bir tane oraya dın, bir tane oraya dın, bir tane oraya dın. Bu ne abi ya? Ya parmağını s- Amına koyayım. Kaç dakika oldu? İnsanlar izleyemez bu kadar. yirmi yedi dakika olmuş abi. Hadi bay bay. Ben bunu bitiremiyorum. Tamam mı? Sizin için bir video daha çekeceğim. Ama o videoyu ama o video o karlı şey olacak. Hadi bay bay. Uğraşamayacağım vallahi, yeter.